Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Samsun'da programımızın bu haftaki bölümünde vatandaşlarımızla ilk öğretmenlerini, öğretmenlik mesleğinin kutsallığını ve Öğretmenler Günü'nü konuştuk.
En kutsal meslek, en güzel meslek ve de en zor meslek kızım. Hepsine teşekkür ederim, hepsinin elleriini öperim.
İlk öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Evet. Bedirhan Hoca ama rahmetli olmuştur. Ruhu şad olsun. Tabii ki öğretmenler aileden sonra ki e, ilk eğitmenler. O anlamda tabii ki kıymetleri büyük. Yüreğinde çocuk sevgisi, vatansever bir evlat yetiştirmeye, ailelere destek olan tüm öğretmenlerin önünde saygıyla eğilirim.
Tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz diyorum.
Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Öğretmenlerimizin elinden öpüyoruz.
Ben de emekli öğretmenim. <laughs> Öğretmenlik kutsal bir meslek. Ee, çocukları sevenler ancak öğretmen olabilir. Herkesin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmenler başımızın tacı. Çok seviyoruz onları. Çok fedakarca işler yapıyorlar. Çocuk güzel nesiller yetiştiriyorlar. Çok seviyoruz. <laughs>
Tüm öğretmenlerimizin kutluyorum. Ellerinden öpüyorum. Bizi yetiştirdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Öğretmenlerin Öğretmen Günü'nü kutluyorum.
Değerli öğretmenlerimiz Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenlerimiz bizim yani her şeyimiz. Ya öğretmenler işte bizim baş tacımız, her şeyimiz. Onlar en değerlimiz.
Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Başta oğlum olmak üzere onun da Öğretmenler Günü kutluyorum. Bütün öğretmenlerin gününü kutluyorum. Gelecekleri güzel olur inşallah.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Ay öğretmenler çok kutsal bir varlık. Ne diyeyim? Onlara Allah yardım etsin. Yani Allah e, onlara güç kuvvet versin. Gerçekten öğrencilerle, insanlarla uğraşmak kolay bir şey değil. Çok çok onlara başarılar dileyim. Ne diyeyim?
İlk öğretmenim Sevgi Hatipoğlu. Yaşıyorsa ellerinden öperim. Gelecek nesilleri yetiştiren öğretmenler. Yani öğretmenlerimizin emeği, öğretmenlik mesleğinin kurs. Ben de bir öğretmen çocuğuyum bu arada.
Ee, en kutsal mesleklerden biri öğretmenlik.
Çok önemli. Öğretmenler çok önemli.
Peki ilk öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Osman Kaplan. Çok selam olsun hocam. Babam da öğretmen. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler tabii ki kutsal. Yani ben hani memur olmasam öğretmen olmayı düşünürdüm. İlkokul öğretmenim şu an hayatta değil. Allah rahmet eylesin. Ama diğer öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varlar. İyi ki bizi bu hallere getirdiler.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bu haftaki bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizler de bu vesileyle tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimizle kutluyoruz.